Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google Asistan'a birkaç soru soracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başlayalım isterseniz. Mesela ne diyelim? Mesela Azerbaycan'da salam diyelim. Ne diyeceğiz? Anla çıkan şeye bak. Allah Allah, çok ilginç. Azerbaycan'ın resmi dili nedir diye soracağım. Şunu kapatayım en iyisi. Ermenistan Ermenice, Türkiye Türkçe, Azerbaycan Türkçe. Oğlum her şeyi biliyor lan bu. Türkmenistan resmi dili Türkmence. Tamam, biliyorum zaten bunları. İlk defa videoda bu oyundan çıkma sorunu yaşadım. Şu anda Google'a erişilemiyor. Adım ne diye soracağım. Adım ne? Ne? Benim doğum günüm ne zaman? Bakmayın bakmayın. Bu benim annemin adı. Bakmayın. Tamam neyse. Yalakalık bu. Benim burcum ne? Yok ya, ben teraziyim. Annemin burcu ne? Lan burç burç. Videoya kaç dakika gelsin? Videoya like istiyorum. İstiyorum diyelim bana. YouTube video beğenince ne oluyor diye sordum. Oturumunuz açıksa bir video beğenince bu video beğenilen videolar oynatma listenize eklenir. Biliyor mu? YouTube neler yapabilirsin diye soracağım. Şu anda yine Azerbaycan konusunda gireceğim. Azerbaycan'da saat kaç?
Evet. Bize 12-16, Azerbaycan kardeşlerimiz de 1.56. Ya da bana mı öyle geliyor? Aynen, saat 12. Birazdan ders çalışacağım. Onun için video birazcık kısa olacak. 8 dakika falan olacak. Çin'de saat kaç? 17.00. Oha oğlum, bunlar daha uyuyor mu lan? Peki ya Rus asgari ücreti soracağım. 300 dolar mı? Yuh! 300 dolar kaç TL? Ben 200 dolar kaç TL'ymiş? Evet arkadaşlar, Dombili ile birkaç şey öğrenmek ki. Şurada bir de hesabım olmasa, hesabımı kapattım ben, iyi. Fıkra konusunda çok iddialı değilim ama onu sen istedin. Garson hamburger siparişi veren müşteriye ketçap mayonez mi olsun diye sormuş. Müşteri cevap vermiş. Hayır, ketçap ketçap olarak kalsın. Ben de güleyim. Komik değil abi. Troll face kardeşim. Hangi takımlıyım diye sordum. Takımlıyım. Hangi takımlıyım? Yım. Heh. Aslında hangi takım? Sana ne lan? Şaka şaka. Ben FB tutuyorum arkadaşlar, FB. 100 yaşında doğdu şanlı efsane. Peki ya bunu bıraksam. Havada aşk kokusu bu var. Sapık yazacağım. Sapık, harbiden sapık. Ne alaka? Ne alaka kardeşim? Hayır, sapıkla Azerbaycan dilinin ne alakası var?
Yanlışlıkla. Arkadaşlar sanırım soracak bir şey bulamadım. Peki ya anan yazsam anan. Peki ya baban yazsam baban. Dayı. Dayı. Kedi videoları seyretmiş. Fenerbahçe. Bir dakika lan, Simsime Berkay diyordum. Buna da Berkay diye. Yok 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 yok, almayayım. Berkay. Ne haber? Ne haber diye soracağım. Şimdi üniversite öğrencisiymiş gibi. İslam'ın şartı kaç? Ben biliyorum bunları aslında. Çocuk gibi davranıyorum. 4 yaşındaki çocuk gibi. İslam'ın 5 şartı var tabii ki de. Bir sohbette videoda deprem. Ahmet eksi yazsam. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ahmet Eksi de çıkıyor burada. Peki ya Dombili evreni yazsam? Dombili. Sombili ne lan Dombili? Dombili evreni kim? Aa bu. Bu.
Dombili evreni bu işte. Ne diyelim? <laughs> Dombili kokoreç. Peki ya şimdi bir dakika la, Azerice yazıyor mu? Ne? Ha, video çıkıyor yani. Ne hakkında? Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bay bay. Bye. Görüşürüz.